Bilinçaltındaki fren pedalını çıkar, limit koyan inancı altmış saniyede değiştir. Sürekli başarısız olacağınızı mı düşünüyorsunuz? Size limit koyan o bilinçaltı inancı frenini altmış saniyede nasıl çıkaracağınızı anlatıyorum. Merhaba, ben Doktor Zeynep Karabey. Bilinçaltımızdaki ben yapamam inancı en büyük düşmanımız. İşte size o freni çıkarma yolları. Duyguyu yakala, inancı sorgula. Kendinize ben bu işte kötüyüm dediğiniz an durun. Bu bir duygu mu yoksa bir gerçek mi? Kanıt nerede? Hemen olumsuz inancınızın yerine olumlu bir alternatif koyun. Bilinçaltı kodunu çöz. İnançlar bilinçaltımızda kodlanır. Psikokinezyoloji gibi yöntemlerle o limit koyan inancın kodlandığı anı bulabilir ve onu kalıcı olarak çözebilirsiniz. Aile mirasını bırak. Bizim ailede para zordur. Aile mirasını bırak. Bizim ailede para zordur gibi sistemik inançlar size ait olmak zorunda değil. Matrix Inform aile dizimi ile bu yükleri ait olduğu yere bırakın ve kendi özgür inancınızı yaratın. Unutmayın, inanç bir seçimdir. Kendinize inanmayı seçin. Detaylı bilgi için uzun videomu izlemeyi lütfen unutmayın. İnancınızda kalın.